Evet. Yolda Ersan kardeşimiz aramıştı. Ve aleykümselam kardeşim. Sen burada hiç görmedim ben bu arkadaşı ya. Yeni mi geldi yoksa bizim geldiğimizde buradayım mı? Değilse dururdum, bir uğrardım yanına, bir selam verirdim. Bir iki sohbet ederdik. Mesela yolda Ersan kardeşimiz aramıştı. Milas'ta kendisi. Sağ olsun, baba adamdır. Allah ondan razı olsun. Çok iyi bir arkadaştır. Benzinlikte orada biraz durduk. Onunla bir konuşma yaptı Erdinç kardeşimiz. Uğramamızı istedi ama maalesef yağmur herhalde şiddetini artıracak. Maşallah yağmur, yağmur da değil çamur yağıyor. Bakar mısınız? Mübarek dokunduğu yerde böyle benek benek iz bırakmış. <laughs> Biraz da şiddetini artırmaya başladı. Tabii bu ilk yağan yağmur tabii önce de çileşmeye başlamıştı böyle ama şimdi biraz daha hızlandı. İlk yağan yağmur dediğim gibi biraz tehlikeli oluyor. Motosikletler için, arabalar için öyle gerçi de tabii motosikletler için daha büyük tehlike arz ediyor. Kayıyor çünkü. Teker tutuşunu azaltıyor. Biraz daha şiddetli yağarsa düzelir. Korkulacak bir şey kalmaz herhalde. Bir de bizim tekerimiz tabii CF 450 MT'lerin tekeri CST marka. CST markanın adı çıkmış. Aslında yanlış bilinen bir durum var. CST naylon var. Bir de CST polyester var arkadaşlar. Bu polyester mi, polikarbon muydu? Neyse. Polyesterdi tahmin ediyorum. Şimdi naylon olan tabii daha tehlikeli olduğunu söylüyorlar kullanan arkadaşlar. Fakat polyester olan naylon olana göre daha mukavemetli ve daha iyi olduğunu söylüyorlar. Ve bu tekeri yurt dışında 10-15 bin kilometre falan kullanan arkadaşlar olmuş. Herhangi bir sıkıntı yaşamadıklarını söylüyorlar. Hem polyester olmasından dolayı daha bir sağlam. Yani CST diye korkmamak lazım aslında. Tabi altında böyle bir Metzeler ya da Pirelli, Angel GT mi ne diyorlar onlardan falan olsa veyahut da Michelin falan daha güzel olmaz mıydı? Elbette ki daha güzel olurdu.
Evet, şimdi biz ne yaptık? Sabah 9-10 sularında Didim Akbük'ten çıktık. O güzelim Kazıklı yolu üzerinde, o güzelim ormanların içerisinden Milas yoluna bağlandık. Milas yoluna bağlandıktan sonra sağa Bodrum istikametine döndük. Orada yine benzinlikte biraz mola verdik. Erdinç arkadaşımız benzin falan aldı. Her neyse oradan Yalıkavak yoluna, Yalıkavak istikametine yöneldik ve daha önce Gündoğan'a uğrayalım dedik. Gündoğan'a uğradık. Orada da biraz mola verdikten sonra Yalıkavak'a doğru devam ettik. Yalıkavak'ın içerisine girmedik gerçi. Orada bir kenarda durduk. Biraz orada mola verdik. Resim falan çektirdik hatta. O deniz kenarında küçük bir liman vardı orada. Ondan sonra Gümüşlük istikametine doğru devam ettik. Gümüşlük'e vardığımızda tabi orada pek bir çekim yapmadım. Gümüşlük'e de içinden geçtik sadece. Gümüşlük'ten sonra da Turgut Reis'e istikametine devam ettik. Turgut Reis'in de orada, evet, Turgut Reis'te de hemen içinden geçtik. Sağ tarafta gördüğünüz doyamadığımız güzel bir manzaralar vardı orada. Turgut Reis'ten sonra da Akyarlar üzerinden devam ettik. Akyarlar'a vardığımızda ya da biraz geçtiğimizde miydi? Tam hatırlamıyorum şimdi. Orada bir mola verdik. Şimdi de Bodrum'u geçtik. Milas istikametine doğru gidiyoruz. Dolan dilim dolan. <laughs> Eğer bu bölümleri izlemek isteyen arkadaşlar olursa bölüm bölüm yayınlamayı düşünüyorum. Kanalımdan izleyebilirler. Gidelim. Tamam. Ana iyiymiş o. Dur ben de oraya geleyim.
Oh, <laughs> eyvallah. İneyim gene ben de. Ekranı bile de sileyim bir. Bu ne la? Gittiğimiz orman yoluna geri döndük. Epey bir kilometre yaptık. Az bir akü kalmış. Artık bitene kadar da bir iki sohbet edelim dedim. Her an içinde bitebilir. %6 mı %5 mi öyle bir akü var. Öyle bir boğucu bir hava var demiştim ya. Hakikaten de öyle. Bu arada bir yağmur çilendi gördünüz. Camlar falan leş gibi olmuştu. Çok az bir şey çileşti yağmur. Toz var üzerinde tabii, daha berbat oldu. Yağmur yağsa daha güzel olur, yıkar giderdi. <laughs> Benzinlikte durduk, bir yıkadık. Şöyle hafif camı ama gene tam orada yıkadık, bitti. Yine başladı. Çok az bir şekilde birkaç damla attı. Artık kusura bakmayın. Böyle kirli mirli idare edin arkadaşlar.